Merhaba arkadaşlar, derslerimize kaldığı yerden devam ediyoruz. Şimdi ise oyunumuza slider ekleyeceğiz. Bu slider ne işimize yarayacak? Bu slider bizim oyunumuzda tankın vurulduğu zaman canının azalıp azalmadığını ve sonunda azalıp canının bittiğini gösterecek olan slider olacak. Öncelikle şu center alanını pivot alanına çeviriyoruz. Ondan sonra create alanından, UI kısmından slider kısmına tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere canvas altında slider geldi. Şimdi bu canvas'ı tank tutorial'ında kullanacağımız için ilk baş bir slider'ımıza bakalım. Slider'ımız burada. Canvas'ımıza bakalım. Canvas'ımız burada. Şimdi öncelikle bu slider'ımızı biz bu canvas'ımızı tank üzerinde kullanacağımız için sürükleyip tankın içerisine bıraktım. Evet, şimdi bakalım. Canvas üzerinde şu an canvas üzerindeyim. Bunun pozisyonunu ayarlamam gerekiyor. Yani buralara değişiklik yapmam gerekiyor. Gördüğünüz üzere buralar kapalı. Buraları nasıl açarız? Render Mode World Space ayarladım. Buradaki yüzü 1 yaptım. Gördüğünüz üzere açıldı. Pozisyonumuzu burada 0, 0.1, 0 yaptım. Yapacağım. Evet. Burayı da 3.5'a 3.5 yapalım. Width ve height, uzunluk ve genişlik kısmına 3.5 dedim. Evet arkadaşlar. Canvas'ımızda gördüğünüz üzere tam tankımızın üzerine gelmiş bulunmakta. Şimdi bunu ben yere sıfırlamak istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Rotation kısmından X kısmını burayı 90 yaparsam gördüğünüz üzere canvas'ımız yerle paralel bir şekilde konum aldı. Gördüğünüz üzere. Şimdilik bakalım. Başka yapmamız slider kısmımıza bakalım. Slider kısmımız nerede bizim? Slider'ımız burada. Şimdi bu slider alanımızı kameranın slider alanımızı biz ne yapacağız? Tankımızın orada olmasını istiyorum. Burada slider, background, fill area, bunların üçünü CTRL tuşuyla seçtim. Şimdi burada gördüğünüz üzere Custom Stretch kısmına tıkladım. Alt tuşuna basarak seçtiğimde gördüğünüz gibi ne oldu?
Daha yakınına gidelim şöyle. Tank alanımızı gördüğünüz gibi kapsadı ama ne yaptı? Tank alanımızı kapsadı. Bakalım bir Ctrl Z yapalım. Şurada bir sıkıntımız var. Şu şekilde alalım. Yeniden bir deneyelim. Evet. Bir bakalım oyunumuz nasıl şu an. Oyunumuzu durdurduk arkadaşlar. Burada bizim bir sıkıntımız var. Ben bunu ilerleyen vakitlerde yine çözeceğim. Şimdilik öncelikli olarak başka bir şeyi halletmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere slider'ımızı şu şekilde yaptığımızda ben bir denedim, videoyu durdurmuştum. Şu şekilde yaptığımızda alt tuşuna basıp bu şekilde yaptığımızda şöyle bir hata alıyorduk. Hani yuvarlak kısım oluşuyordu. Bunun sebebi ise geri aldığımda handle slider'ı biz kullanmayacağız. O yüzden bunu siliyorum. Ondan sonra slider, background, fill area ve fill, bunların üçünü seçip buradaki kısma tıklayıp alt tuşuna basıp şu köşedeki işareti seçtiğim zaman gördüğünüz üzere gayet başarılı bir şekilde işlemimiz gerçekleşmiş bulunmakta şu an. Arkadaşlar bunları yaptıktan sonra slider'ımızın bakalım, slider'a tıkladım. <clears throat> Canvas'a tıklayalım. Background slider, evet. Şimdi burada bakalım bir gezinelim bir. Şimdi slider kısmımıza tıkladık. Bizim tankımızın bir canı olacak. Biz bunun canımızı 100'den maksimum canımız bizim 100 olacağı için burayı 100 olarak ayarladım. Minimum value'umuz da 0. Burada zaten görebiliriz. Bak gördüğünüz üzere şuraya dikkat ederseniz canımızın azalıp çoğaldığını görebilirsiniz. Bunları biz zaten ileriki zamanlarda kod ile yapacağız. Burada interactable kısmını aktiften pasif hale getiriyoruz. Burası transition kısmını none haline getirdim.
Gördüğünüz üzere bunları da ilerleyen zamanlarda size kod olarak göstereceğiz zaten. Evet arkadaşlar, şimdi ise burada slider'ımızın ismini değiştireceğim ben. F2 tuşuna bastım. Slider'ımızın ismine Hand Slider koydum. Peki burada bizim slider'ımızı yakınlaşalım birazcık şu şekilde tankımıza. Gördüğünüz üzere burada kare. Biz bunun daire olmasını istiyorum ben. Zaten oyunumuzun tutorial'da da daire. Slider kısmına tıkladım. Background kısmına tıkladım. Burada Source Image kısmımız var. Buradan Health Wheel kısmına tıkladım. Gördüğünüz üzere değişti. Daire şeklinde oldu. Color kısmına tıkladığımda ise gördüğünüz üzere ben bunu biraz alfasını düşürmek istiyorum. Saydamlaşmasını istiyorum. 80 yaptığımda ve rengini istediğim gibi belirlediğimde şu şekilde mesela kırmızı ya da istediğimiz şekilde belirleyebiliriz. Gördüğünüz üzere her şey açık ve net bir şekilde gördüğünüz gibi saydamlaştı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu kısımda slider'ımız yuvarlak olmasına rağmen yine karenin içi doluyor. Bunu peki nasıl ayarlamamız gerekiyor? Bunun için fill kısmına tıklıyoruz. Source image'ini yine background'da yaptığımız gibi health wheel yapmamız gerekiyor. Bundan sonra image type'ını filled yapmamız gerekiyor. Fill origin bottom değil left. Buradaki clockwise tikini kaldırıyorum. Burada tabii yine rengimizi belirleyebiliyoruz. Bunun da alfasını 150 olarak belirliyorum. Bakalım bir. Slider'ımıza gelelim. Gördüğünüz üzere dolum gayet başarılı bir şekilde olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar buraya kadar tamamdır. Tabii bunu alıp çoğaldığında daha ben belirgin olmasını istiyorum. Buraya kadar demiştik ama fill kısmına tıkladım. Buradan siz bunu daha güzel bir renk belirleyebilirsiniz. Tabii yeşil olursa mesela daha belli olabilir. Şöyle koyu yeşil ayarlayayım. Bir bakalım. Bunlar zaten değişebiliyor. Bu şekilde gayet güzel oluyor aslında. Tamamdır. Şimdi ise baktığımızda arkadaşlar tankın içine baktığımızda bazılarının mavi bazılarının siyah olduğunu görüyoruz. Bunların nedeni ne? Bizim prefab dosyamız var. Prefab dosyamız neydi? Kayıtlı olan nesnelerimizi buradan direkt hemen özelliklerini bildiğimiz için direkt tak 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 çağırıyorduk.
Şimdi bunların da ben prefab olmasını istiyorum. Bunun için tank'a tıkladım. Buradan apply dediğim zaman tankın altındakilerin hepsi artık prefab dosyasının içerisine gelmiş bulunmaktadır. Bunu da tamamlamış olduk. Şimdi ise yine tank klasörümün içerisine açıyorum. Health Slider kısmıma geldim. Bunun kod kısmını buna entegre edeceğim ben. Script klasörümün içine tıkladım. UI kısmından UI Direction kontrolümü sürükledim. Health Slider'ımın üstüne bıraktım. Şimdi bakalım. Health Slider'ıma tıkladım. Gördüğünüz üzere UI Direction kısmım da gelmiş oldu. Tabi burada yine çift tıklayarak konsol kısmına ulaşabiliriz MonoDevelop'a. Görmüş olduğunuz gibi MonoDevelop kısmımız da geldi. Şimdilik ben bunları ellemiyorum. Şimdilik bunlar bir dursun. Evet, bunlar, pardon. Bunlar dursun şimdilik. UI Direction kontrolümüzü artık bunun içine atamış olduk şimdi. Şimdi ise tankımızda patlama efektini ayarlayalım arkadaşlar. Yine tank klasörümün içerisindeyim. Bakalım, prefabs dosyamızın içine girdim. Tank Explosion dosyamızı alalım bir. Böyle aldım. Gördüğünüz üzere efekti gördünüz. Stop dedim, simulate dedim. Patlama efektini görebiliyorsunuz. Tabi bu patlarken yine bizim bir ses dosyamız olacak. Tank Explosion'a geldim. Burada bir biz add component deyip eklemiştik. Audio source'tan şey eklemiştik. Ses eklemiştik size daha önce zaten. Şimdi burada audio klipimizi hemen seçelim. Ne seçeceğiz? Tanks Explosion. Bunu seçtik. Ondan sonra Play on Awake seçimizi kaldırıyoruz. Yani bu sade patlama anında çalacak, sürekli çalmayacağı için kaldırdık bunu. Başka da bir ayarlamamız yok. Tamam, bunu bir kaydedelim. Apply diyelim. Şimdi bunu silebiliriz. Neden sildim ben bunu? İşimize yarayacağı zaman çağıracağım. Mesela yeniden entegre ettiğimizde gördüğünüz gibi ses dosyamız artık entegreli bir şekilde geliyor. Bu işimize yarayacağı zaman biz bunu çağıracağız. Şimdilik bizim buna ihtiyacımız yok. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an tank klasörümüzün içerisine script dosyamızın içerisinden UI kısmından, pardon buradan değil, script klasörümüzün içerisinden de değil, ben neredendi? Ha, tank klasörümüzün içinden tank health dosyamızı tank klasörümüzün içine bıraktık. Gördüğünüz üzere tank health kısmımız gelmiş bulunmakta. Arkadaşlar, bunu tank klasörümüzün içine sürükleyip bıraktıktan sonra bakalım gelmiş mi? Tank health. Nerede? Bir daha sürükleyelim, bırakalım.
Şimdi bakalım Tank Health. Oo, Tank Health. Biz kaç kere Tank Health attık buraya? Kapat, kapat. Kapat. Hatta bunu nasıl kaldıralım? Remove component, remove component, remove component. Bunlar remove component diyelim, yeniden atalım. Tank Health dedik. Tank klasörümüzün içine attım. Geldi. Evet. Şimdi arkadaşlar, buradan Tank Health C# dosyasına üstüne bildiğiniz gibi bir kere tıklayınca erişebiliyorum. Evet. Kodlarımız görüldüğü üzere bu şekilde. Şimdi bu aşağıda dursun. Bu kodlarımızı düzenlememiz gerekiyor. Yeni bir kodlarımızı eklememiz, dahil etmemiz gerekiyor. Bu kodlara nereden ulaşabiliriz arkadaşlar? Tabii ki de Unity'nin kendi sitesinden ulaşabiliriz. Tıkladım ben. Tutorial Unity'ye ait olduğuna göre kodları da Unity kendi paylaşıyor zaten. Çok açık, free bir kod zaten. C#'da yazılmış. Düzenlemeleri istediğimiz gibi düzenleyebileceğimiz kodlar açık ve seçik şekilde hepsi zaten burada gördüğünüz üzere açıkladığım, bir önceki derslerde açıkladığım kodlara benzer özelliklere sahip yine kodlar. Bunları bu dersimizde yine açıklamayacağım çünkü aynı fonksiyonları kullanıyoruz. Awake, Enable, hemen hemen hepsi için aynı fonksiyonları falan, aynı döngüleri, aynı kontrol yapılarını kullandım. Kullanılıyor yani. Bunu Ctrl Shift S diyoruz arkadaşlar. Kodumu kaydediyorum. Kapatıyorum ben MonoDevelop'umu biraz hızlanmak için. Ve şimdi Unity programıma geri döndüm. Bakalım. Burada slider'ımı tankımın içinden health slider'ımı, nerede slider'ımın health slider'ı bunun içerisine atmam gerekiyor. Tıkladım. Health slider'ımı sürükledim. Buraya bıraktım. Fill image'imi de fill kısmını sürükledim. Buraya bıraktım. Ondan sonra Explosion Prefab. Bu bizim patlama efektimiz. Bunu nereden tedarik edeceğiz? Tabii ki Prefab klasörünün içerisinden Tank Explosion'dan alacağım bunu. Şimdi hemen oraya geri dönelim. Neredeyiz? Tank Explosion sürükledim. Üzerine bıraktım. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.